Clash Medya kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte European War yedideyiz. Biliyorsunuz ki güncelleme geldi. Sık sık güncelleme getiriyor oyun. Ee, gerçekten bu konuda muazzamlar. Yeni yüzyıl geldi. İki general geldi. Ee, yeni değişimler geldi. Şöyle değişimler. Ondan birazdan bahsedeyim. Yani değişim nasıl açarım bilemedim. Teker teker neler geldiğini göstereceğim. En son burada bin kupaya dolaşmıştık. Güzel bir video çıkartabilmiştik. O videoyu da izlemediyseniz e, kartları kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. E, burada mesela yüzyıl savaşları geldi. Yüzyıl savaşlarının haritası geldi. Ayrıca e, challenge geldi abi. Yani bunu getirmek gerçekten bayağı mantıklı. Yani burada diplomasi falan kapatıyoruz. Mesela diplomasi seçeneği kapalı. Buradan ayrıca e, üçünü beşini seçe seçe buradan ilerletiyoruz. Mesela hepsinden şöyle beş beş seçeyim. Yani bu şekilde mesela girdiğimizde şu an diplomasi yok abi resmen. Hani e, örneğin ittifak bozmak, para akışı biraz daha zor sağlanıyordur muhtemelen. Aynen öyle bak. Yani her şey şu anda en dipte. Eğer kazanırsak da verilen ödüller burada abi. Muazzam ödüller var. Yani bayağı bir geliştirilebilir. Özellikle yeni başladıysanız bu ödüller bu şekildeyse çok çok mantıklı. Ben beğendim bu kısmı. Ee, ayrıca buradan bildiğim devlet var mı bir bakayım ya. Avrupa'nın pek haritasına hakim değilim ama hani bu dönemlerde. Yani bildiğim bir Bavyera var. Bunu da aynı şekilde bu oyundan biliyorum. Ee, başka bildiğim İdrisiler değil mi hocam bunlar? İdrisi mi? Yok hocam yok. Karıştı galiba. Portekiz var. Namı diğer Ronaldo'nun memleketi. Yani bunlar. Bu kadar. Ya burada e, Conquest bölümünden gelenler bunlar tabi. E, şimdi ek olarak neler getirilmiş? Ayrıca şunu da söyleyeyim hocam. Önceden yaptıysanız eğer, yani önceden şöyle bir şey yaptıysanız, şimdi açacağım. Ben burada mesela bu devletlerle bitirdim ya. Bunların ödüllerini bana verdi. Burada rank bölümü de var. Yine mi ödül aldım hocam? Aldıysam ver diyeceğim de yok. Almışım. Burada e, skorum mesela doksan dört bin diyecektim. dokuz yüz kırk yedi binmiş. bir milyon elli bin olunca yine ödül verecek. Bu muhtemelen savaşlar yaptıkça mesela buradaki e, ödüllerle açılacak. Şu an iki yüz on dokuz bin skor almışım mesela dört yüz otuz beş yılında. sekiz yüz elli yılında iki yüz yirmi iki bin. Aynı diğerlerinde de iki yüz bin civarı ala ala dokuz yüz kırk yedi bin falan yapmışım. Yani buradaki savaşların e, karşılığını burada bizlere vermişler.
Şöyle hocam gördüğünüz gibi altta iki tane mi almışım? Yalnız bir tane mi almışım ben? Az almışım ya. Evet, bilseydim, bilseydim daha çok savaş yapardım. Bilmiyordum böyle bir güncellemenin geleceğini. Ayrıca ben burada Osmanlı Savaşları bölümünü, bölümünü bitirdim. Ee, Yüzyıl Savaşlarına geldim. İngiltere ve Fransa arasında gerçekleşen Yüzyıl Savaşları'nın ilk bölümü bu kısım. Ayrıca ikincisini de açtılar. Ee, bundan sonrası artık bundan sonra gelecek ilk güncellemede Fatih oyuna eklenir abi. Yani bunun daha da uzatma şeyi olmaz. Çünkü Osmanlı Savaşları'nı açmaları lazım. Osmanlı Savaşları'nı açacakları zaman da yani kesin olarak Fatih'e eklemeleri lazım. Başka bunun bir mantığı olamaz. Burada Yeludashi gelmiş. Yeludashi ne yazıyor burada merak ettim. Dur çevirelim. Bir tane daha gelmişti. O kimdi ya? Onu bilmiyorum. Göremedim. Ona bir bakalım. Yani diğer Lord'un kim olduğunu e, bilmiyorum. Ona bir bakacağız bölümlerden. Bunlar daha önce gelenler var. Henry gelmiş galiba. Henry beş. Aynen bu geldi muhtemelen ya. Çünkü bunu daha önce görmedik. Şu da yeni gibi. Noise hiç duymadım. Görmedim. Yani şurada oyunun kapağındaki e, eleman var. Şu nerede o? Aynen bu var. Şimdi şurada Yeludashi kimmiş merak ettim. Biraz Moğollara da benziyor ama şöyle bakalım. Moğollu değil ama. Dashi Linga, Linga Dashi olarak da bilinir. Ordu dahil birçok alanda başarılıydı ve çalışmaları Avrupa'da geniş çaplıydı. Adı ve adı Batı Leo İmparatorluğu ile anıldı mı ne hocam pek anlamadım. Çeviri bile çeviremedi ya. Bugünlerde çeviride de sıkıntı var. Evet bu şekilde yani gelen bir general var. İki general var daha doğrusu. Yani bir tane sağlam general var. Gerisi çöp. Hatta özelliklerinden biraz bahsedelim. Mesela burada atlı birlik olarak kullanılabilir ve bir imparator. Evet, bir imparatormuş. Gerçekten imparatorluk özelliği yüksek ya. Bak bu paralı bu eleman bile o kadar sağlam değil ha. Benim gözümde tabii. Ee, şimdi ayrıca gelen başka ne var? Burada mesela şimdi bizi buradan şunu çevirip asker alabiliyorduk ya. Ha, buradan da gemi veya diğer e, sağlık kitleri veya toplar falan alıyorduk ya hocam. Bunun e, taşla çevirisi de getirilmiş. Yani bu şekilde mesela bunları da alabiliyoruz. Bu arada şu gemi yedi bin iki yüz doksan verilmez ya. Gerçi verilir. Yani matematiğe vurunca hiçbirinin farkı yok bu arada. Mesela bu bunun üç katı. Şu şunun üç katı. Bu bunun üç katı. Zaten üç tane ile birleşiyor. O yüzden matematiği yok hocam bu işin.
Şöyle hocam. Ee, bende var bu arada. Şey var, altılı var sanırım. Altılı vardı ya, yanlış hatırlamıyorsam. Alfred Kunut'ta mıydı? Kunut'ta var hocam bak. Şu var bende, gerçekten çok çok iyi. Şu anda Kunut yüz elli üç şeye sahip, yüz kırk dokuz. Burada yüz seksen dört Timur. Güzel yani, generallerim sağlam. Ee, başka ne geldi? Onu da bir, bir şey daha var, ona, ona da bir bakalım. Burada mesela marketten alacaklarımıza yüzde on indirim uygulayabiliyoruz. Şöyle mesela bunu kullan dediğimizde gördüğünüz gibi düşüyor. Ee, yüzde onluk bir düşüş yaşanıyor. Yani bu kadar. Başka da pek bir şey göremedim. Ama yeni maplerin eklenmesi güzel. Burada Conquest bölümünden ee, burada bin dört yüz yirmi yedinin haritası gelmiş. Fark ettiyseniz gittikçe ilerliyor. Yani bin dört yüzler. Yani önce dört yüz otuz beş, sonra sekiz yüzler, dokuz yüzler, binler derken bin dört yüzlere kadar geldik. Yani şu map'e Anadolu'yu da ekleseler, şöyle elimle gitmek istiyorum Anadolu'ya ama eklememişler. Anadolu'yu ekleseler çok çok iyi olur. Tam Fatih'in olduğu dönemler. Bekleyeceğiz, bakacağız. Ee, umarım gelir yani, güzel şeyler de görebiliriz. Ee, güzel bir güncelleme ama öyle pek büyük bir güncelleme diyemem. Güncelleme güzel ama bu tür güncellemeler güzel. Ee, daha neler eklenebilir, neler eklenmeli bilmiyorum ama burada mesela gördüğünüz gibi gün geçtikçe burayı da arttırıyorlar. Oyun kendini geliştiriyor. Bence EasyTech'in çıkardığı en iyi oyun diyebilirim. Yani Türkçe dil desteği gelse tamam. Ha, European War altı oynayan çok şu an. European War altı bin dokuz yüz on dört oynayan çok Türkiye'den. Buna bir Türkçe dil desteğiyle hepsi buraya kayar diye düşünüyorum. Ee, bunun devamında bin altı yüzler falan var. Bakalım belki yine Osmanlı Savaşlarına dair bir şeyler gelir. Ee, nereye kadar gider bilmiyorum. Hani daha da ilerletirler diye düşünüyorum. Ama burada yeni haritalar eklenebilir. Ee, bin dört yüz yirmi yedi şu an var. Bir sonrakine sanırım altı yüz elliyi mi getirecekler? Şaka mısın abi ya? Ya fazla ileriye de gitmek istemiyor. Biraz Avrupa tarihinde takılı. Ee, Avrupalıların çıkardığı bir oyun zaten, yanlış bilmiyorsam. Bu kadar hocam diyeceğimiz başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Buraya dair bir güncelleme var mı? Bakıyorum pek ee, bir şey yok gibi ya. Aynen, burada zaten bunlar vardı. Aynen hocam. Başka da bir şey yok. Dediğim gibi güzel bir güncelleme. Ee, umarım sizler de sevmişsinizdir gelen yeni güncellemeyi. Videomuzu da beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.